Kendini dinle. Kafanı toparla.
Ya sonra?
Sonrasını bilemeyiz. Şimdi böyleyken sonrasını biliyor muyuz ki?
Emanet analiz videomuza geçmeden önce, Nana ve Poyraz çok yakışıyor diyenler, videoyu beğenin, bu fikirde olan kaç kişiyiz görmüş olalım. Dizinin yeni bölümünde Nana'nın güzelliği, her geçen gün Poyraz'ı kendisine daha çok hayran bırakırken, Poyraz'ın korkusuz cesareti ve zehire karşı Nana'yı koruması, giderek Nana'yı daha çok etkisi altına alınacak. Poyraz ile Nana işbirliği yaparak, zehirle baş etmeye çalışacaklar. Böylece ikili arasında duygusal anlamda güçlü bir bağ oluşacak. Diğer taraftan Cansel, yine farklı planlar peşinde olacak. Nana'yı Poyraz'dan uzaklaştırmak için yeni bir hamle yapacak. Zehir, Poyraz'ı hapse atmayı başaracak. Poyraz Mana'yı abisine emanet ederek gidecek. Ancak bu düşündüğünden de zor olacaktır. Poyraz buna müsaade etmeyecek. Ferit Komiser ve Ayşe Komiser aynı evde yaşamaya başlayacaklar. Kızları için işbirliği yapmaktan başka çareleri kalmayacak. Analiz videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.